Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir kurtboğazı yapalım dedik. Ailecek geldik. Ben de onlardan ayrıldım şöyle. Kenara doğru çıkayım dedim, ne var ne yok. Bir atçek yapacağız. iki üç tane de şuraya kenara şamandıralı olta bıraktık. Bakalım akşama kadar ne tutarsak, tutamazsak da sıkıntı yok. Eğlencesi yeter, temiz havası yeter. Çolukla çocukla geldiğimiz keyifli bir gün olacak inşallah. Şöyle dere gibi bir yer buldum. Zannedersem bura. İlk defa geliyorum bu arada. Buraya da. Burada Kurtboğazı'nın zannedersem giriş yeri. Burada birkaç bir deneme yapacağım. Rapalayla inşallah tutarız bir şeyler. Bakalım olmazsa tekrar yem değiştirip devam edeceğiz. Herkese rast gelsin. Şimdilik bay bay.